Sümüklü böcek duvarda kesecek. Annesi onu yıldızı öpecek. Babası diş, annesi aşçı fokur fokur. Babası dişçi tıkır tıkır. Ablası bakar şıkır şıkır. Abisi bozkır güp güp güp.
<laughs> Abisine kızım?
Abisi bozkır güp güp güp.
Bozkır. Tamam. Başka şarkı var mı?
Şimdi sabun köpükleri.
Hadi söyle.
Sabun köpükleri ama ağzından sandalye çık.
E hadi çık.
Şu sandalye çık.
Ha.
Sabun köpüklerinden balonlar yaptım. Sabun köpüklerinden balonlar yaptım. Bir üfledim 5 balon. Bir üfledim 5 balon. Uçtu kaçtı kaçtı balonlar, kaçtı balonlar. Hepsi birden yere düştü. Patladı balonlar.
<laughs> Çok güzelmiş bu da.
Şimdi parmak.
Hadi söyle.
Ama şunların adı ne?
Hangisini?
Şunları, şunları, şunları.
O işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmağı ve serçe parmak.
Bu yüzük.
O yüzük.
Bu.
Hangisi?
Şu.
Serçe parmak.
Bu.
Orta parmak, baş parmak.
Bu. He tamam.
A, pardon, o işaret parmağı.
Bu.
Bu işaret, bu baş parmağı.
Şu.
Hangisi? Orta parmak.
Bu.
Yüzük parmağı.
Tamam bu.
O da serçe parmak.
Tamam. Baş parmağım, baş parmağım. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Bu işaret parmağım, işaret parmağım.
İşaret.
Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Orta parmak, orta parmak. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Yüzük parmağım, yüzük parmağım. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç.
Hı. Serçe.
Serçe parmağım, serçe parmağım. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç.
Öpücük at bir tane. Şu ağzında ne var? Ne yedin sen?
He?
Ne yedin?
Çikolata.
Ne yaptın fırında?
Kek.
Tamam, kek yemek isteyenleri davet ediyoruz da.
Kek isteyenleri davet ediyoruz.
Bay bay de sağla.
Bye bye.
Kalbini severim.